Ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan efendim yoğun programı vardı ve dün kısa bir ara verdi o programa. Ankara'da bir pastaneye gitti, orayı ziyaret etti. Pastane çalışanları ve müşterilerle bol bol da sohbet etti. Erdoğan'ı karşılarında görenler fotoğraf çektirme yarışına girdi tabii.
Ben de gözlerinden öpüyorum. Sağ ol.
Yoğun mesaisine kısa bir ara verdi. Külliye geçmeden yol üzerindeki bir pastaneye sürpriz ziyaret gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı karşısında gören müşteri ve çalışanlar şaşkınlığını gizleyemedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Ankara'daki programlarının ardından çalışmalarına kısa bir mola verdi. Pastane ziyaretinde renkli anlar yaşandı. Herkesle tek tek sohbet etti. Bol bol fotoğraf çektirdi. Frappe'yi hazırlayan çalışanla yaptığı sohbette tebessüm ettirdi.
Allah razı olsun. Sizler nasılsınız?
Bizler de teşekkür ederim. Evet, ben yaptım.
Sen mi yaptın?
Evet.
Ha, biliyorsun frappe'yi.
Evet.
Maşallah. Güzel de yapmışsın ya.
Afiyet olsun.
Erdoğan'a Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'yla sanatçı Cengiz Kurtoğlu da eşlik etti. Cumhurbaşkanı pastane çalışanları ve müşterilerle tek tek sohbet etti. Çocuklara hediye dağıttı. Hatıra fotoğrafı çektirmek isteyenleri de geri çevirmedi.